Merhabalar, ben Urcan. Ben dedim ki bana klip atın. Kötü, bok gibi oynadınız. Kötü oynadığınızı düşündünüz. Bok gibi oynadınız.
Test çözmekten bitti ucum, neredesin beton?
Split. Böyle bir map artık olmadığı için seni kanaldan süresiz şekilde banlıyorum. Hatta bir dakika. Uzaklaştırma kararı nasıl? Sizden rica edeceğim, kanalı seviyorsanız veya şu an sevdiyseniz abone olursanız çok sevinirim. Bir de aşağı kaydırıp like atarsan çok iyi olur çünkü aynen video o zaman izleniyor. Ee, rakibin peeklerinden anladığım kadarıyla çok yüksek belli olmayabilir.
Bak bak buradan geliyor seç.
Yoru kaka yapmaya gitmiş olabilir mi?
Aman o.
Yere düşme esnasında patlamasını düşünmüş olabilir. Maalesef çok yakın. Öyle bir şey maalesef yok. Ben sana farklı bir şey önereceğim. Program ekle veya kaldırdan Valorant'ı bulup
Hadi lan bir mermi.
E, genelde rakibe nişan almak isteriz. Zaten rakibe atmadın bir şekilde artık Allah demiş kulum sen çok çektin böyle olmayacak. İlk ace'indir umarım. Ace mi bu?
Lan bir mermi.
Yok, Ace dedi iki kill ama o kadar sıkınca ace attı gibi hatırladım. Yuh, elindeki skin ne güzel. Nereden aldın? Sen de Kabasakala aşağıdan girip benim linkimden üye olup çok ucuza V P satın alırsan çok sevinirim. Çünkü oyundan aldığında çok pahalı oluyor. Böylece hem beni desteklemiş oluyorsun hem de bu boktan skin gibi bir skinli olabilir.
Test çözmekten bitti ucum, neredesin beton?
Ekran niye bu kadar dar? Klima kumandasından oynuyor büyük ihtimalle. Çok güzel bir flash. Ee, şöyle bir sıkıntı var. Flash'ın patlaması dokuz ila on gün arası sürdüğünde rakibin mouse'u şu şekilde bir hareketiyle ne, nereye gittiğimi anladın değil mi? Bunu nereye atıyorsun ama videoya biraz ara vermek zorunda kaldım. Benim evime geldi. Bir şey soracağım. Dur dur. Yo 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 yo. Şu an çok ciddileşti, bir dakika. Klonunu attın. C tuşuna bastın. Bak şu an gerçek bir insan gibi düşünüyorum. C tuşuna bastın. Düşündün, dedin ki klon yollayayım. Sol kliğe bastın. Klonu yolladın. Çok güzel. Sen yine klon taklidi yaptın arkasından. Çok küçük bir soru soracağım sana. Sen gerizekalı mal mısın? Senin bir klonun var ya, ikinciyi... <laughs> Bunu... Ne oluyor lan? Sonra da bir anda... Çok özür dilerim. <laughs> Yapabilecek hiçbir şeyim yok artık. <laughs> Özür dilerim.
Test çözmekten bitti ucum, neredesin beton ucum?
Oyunu Arapça. Sıkarak koşmak güzel bir taktik bu oyunda. Ben de tavsiye ederim. Güzel.
Onun mi dedi? Güzel. Bu klibin başından beri özellikle shift basmamış olmam beni en mutlu eden detay oldu. Sana ben bir klavye hediye edeyim, üstünde shift tuşu olan istersen. Evet, bu ultiden hayatta çıkma gibi bir ihtimali olmadığını zaten büyük ihtimal. <laughs> Başında bekleyenin bıçağı. Sinirlenmeyeceğim. Çünkü düşük elolar var bu oyunda. Herkes iyi oynamak zorunda değil. Bazen insanlar ciddiye almadan oynayabilir. Belki tam gaz oynuyordur. O yüzden Yoru çok ciddiye almak istememiştir.
Test çözmekten bitti ucum, neredesin beton kucum sınav.
Yeni güncellemeyi almış. Uçan silahlar güncellemesi. Seks güncellemesi ne zaman gelecek bu oyun ama ya? Bir smoke'ları aç. Evet. Genelde duvarlara çarpınca karakterler duruyor. Onu yapmamaya dikkat edersen daha iyi bir e, gelişme gösterir. Yani en azından gelişme gösterir. Daha iyi oynarsın demiyorum. Yoru klon taklidi. Bunu biliyorum. YouTube'da görmüştüm. Bunu YouTube'da görmüştüm. Bunu YouTube'da gör. Siper aldı. Oh. Adamlar yok. Silahlar uçuyor. Valorant Deccal güncellemesi bu. Şu an Kick'te canlı yayında olduğuma emin. Şu an belki değilim, tamam, yalan olmasın. Eğer video atmadığım için üzülüyorsan ve beni takip eden biriysen Kick'e gelebilirsin. Kick'im aşağıda. Gelmeyerek kaçırdığın şu klibi göz... Side'ı açamazsam o Side'ı açıyor olacağım kankam. Haydi herkese bol şans diliyorum. Side bende. Ah!
Bana güller verdin, tatlı nameler gerçek oldu mu?
Siper alınmış durumda. Çok güzel vurdun onu. Az kalsın öldürüyordu seni. Rakip önünde, dikkat et. Havada uçan bir kel R G X kelebek tarafından bıçaklandın. Puh, puh. Az önce havada kendi halinde uçan bir R G X kelebek tarafından bıçaklanan bir arkadaş gördük. Memati Baş. Ha, adam Memati Baş'mış oğlum desene.
Test çözmekten bitti ucum, neredesin beton kucum sınavlar.
Oo. Bu klip çok tartışmalı bir klip. Bunu bunu yorumlarsam hapse girebilirim. Bu klip çok tartışmalı. Bunu keşke atmasaydın. Çok da iyi oynamışsın. Bir şey de diyemiyorum.
Test çözmekten bitti ucum, neredesin beton kucum sınavlarda.
Oye! Canavar geliyor.
O sesi canavar benim evimden geliyor sandım. Bir tık korktum. Ben çok korkuyorum canavarlardan. Ben babam beni yatağa sokunca canavarları kovuyor odamdan. Yatağımın altındaki canavarları. Ben ondan çok korktum. Güzel kill. E'yi çekmene sanki gerek yoktu gibi. E'yi çekince çünkü genelde açıkta kalıyorsun. Ama rakibinin monitör ve kulaklığının olmadığını biliyordu burada. Çok iyi bir oyuncu olduğu için kendisi oynayış paternlerini izleyip rakibinin monitör ve kulaklığının bu an çalışmayacağını fark etti.
Üstad çok güzel. Hayvanlara zarar verilmemesi gerektiğini bilen düşünceli bir arkadaş olduğu için kankuşu kırmadı. Plantledikten sonra hani uyarı ateşi, bir dahaki rounda kankuş plantlemeye gelirse dikkat et. Hani ben de buradayım kankuş. <laughs> Yani öyle önüne geleni plantleyemezsin mesajını vermek için. Çok güzel. Şimdi artık vurulması gerek diye düşünüyorum. Bu canla ölmeden bir de ace atarsa kalorifer borusunu assam bir şey olur mu kendine? Ben de tele... İyi vuruyor. Hadi lan. Yıl artık iki bin yirmi dört olduğu için telefondan çekmek yerine yapılabilecek hiç bilmiyorsun. Şu an ilk defa bilgisayar gördün hayatında. Hiç Türkçe de bilmeyen, komadan yeni çıkmış bir adam olarak düşünüyorum kendimi bak. Bilgisayar ekranı kayıt almak istiyor ben.
Windows on ipuçları videolarını çekmeye devam ediyorum. Bu
Genelde sen de <laughs> biraz heyecanlandın orada, fark ettim. E'yi çektikten sonra çünkü şu... Genelde duvarlara çarpmak yerine bir sağ bir sola, ya ileri ya geri, hani sayda girebilirsin E'ni çekmişken görünmezsin. Dışarı çıkabilirsin, tekrar yana girebilirsin. Duvara çarpınca o düşündüğün şey ne bilmiyorum, o olmayacak.
スパイク設置。
Bu oyunda Arapça lan.
テレポーターがやられた。
Teleport yedi dedi. <laughs> Evet, genelde nişan alıp dört tane tık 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 diye body atmak yerine kafa atmayı deneyebiliyoruz. Nişan almadan sıkmayı deneyebiliyoruz. <laughs> Sana kalmış. İstersen tabii ki oyunu Kürtçe oynadığın için. sekiz mermi var, dikkat et. O ya da ya da rastgele adamın etrafına bir yere yedi tane mermi sık. Komatri kankam sen mal mısın? Tek tek kafalara sıkıyorsun ha? Sen Cenk mal mısın? Küfür ayıp oluyor Cenk. Yeter artık ya. Klasik iyi fikir, bir mermiyle bu adamı vurabilme şansının öncekileri gördükten sonra çok zayıf bir şans. O yüzden klasiğe geçip sağ klik atman daha mantıklı olabilir. Bir mermiyle vurursan ben de Sultanahmet için pasif. Güzel kurt attı Heaven'a. Kurtu atınca peşinden birinin gitmesi gerekir. Boşa skill atmak. Belki kurtunu atarken takımına info verebilirsin. Konuşman gerek. Burada özür dilerim. Biraz yoruyorum seni. Mal. Biri peşinden gitsin, info alınsın, orayı açın diye atılıyor genelde. Sen böyle tercih etmişsin. İyi bok yedin. Buraya dikkat et. Adamlar yakın. İyileşmem gerek. Spike'ı yerleştir.
Skye'ın flash'ı döndürülebiliyor ya. Hani mouse'un vardır herhalde. Canım mouse'da da vardır. Şuna benziyor. Onu istediğim bir yönde. Burada sağ. Sağda şu taraf oluyor benim. Şurada bir tuş var. Küçük eğlenceli bir tuş. Ona <laughs> basılı tutuyorsun atarken. Çevirince kuş da dönüyor ya. Anlayabildin mi? Büyük ihtimal anlamadın. O kadar olacağını sanmıyorum. Ah, duvara kırıyor, öldür onu. İşte bu ya. Çok iyi hareketti kanka. Aa, Lazy Bell bu ilk adam. Seni banlamıştım ben zaten. Me- mentalimi hiç kaybetmedim. Klipler harikaydı. Hepiniz çok iyi oynamışsınız ya.